Hepinize merhaba arkadaşlar, Hobi Electro kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir önceki videomda bahsettiğim gibi bilgisayarımızın termal macun değişimi ve RAM eklemesini yapacağız. Videomuza geçmeden önce aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi gelin videomuza geçelim, iyi seyirler. Arkadaşlar şimdi bilgisayarımızın kapağını açtık, bataryamızı çıkarttık. Bataryamızı mutlaka çıkartmayı unutmayalım. Ve bu elektronik e, aksama kesinlikle dokunmamaya dikkat edelim. Elektronik bilgisi olmayan arkadaşlara da tavsiye etmiyorum bu işlemi yapmalarını. Şimdi fan temizliğimizi yapacağız ve e, termal macun değişimimizi yapacağız. Ve bir önceki videomuzda anlattığımız gibi RAM eklemesini yapacağız bilgisayarımıza. Şimdi işimize yavaştan başlayalım. Arkadaşlar burada bulunan e, fanımızın güç kablosunu da çıkartmayı unutmayalım mutlaka. Fanımızı bu şekilde çıkarttık. Tahmin ettiğimiz gibi termal macunumuz kurumuş tamamen. Bir kulak çöpü yardımıyla arta kalan termal macunu temizleyebiliriz.
İşlemci üzerinde ve ekran kartı üzerinde bulunan e, termal macun artıklarını temizledik. Fanımızın içini söktük. Fanımızın içini şöyle yakından göstermek istiyorum. Açık kanal kalmamış. Bilgisayarımızda aşırı ısınma sorunu gerçekleşiyordu. Ve e, bundan dolayı böyle bir şey yapmak istedik. Şöyle görebiliyorsanız, daha doğrusu göremezsiniz çünkü açık kanal kalmamış. Olduğu gibi tıkanmış. Şimdi bunu temizleyeceğiz. Termal macunumuzu sürüp yerine takacağız. Ve fanımızın içini de temizleyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi bayağı bir berbat duruma gelmiş. Arkadaşlar fanımızın filtresini temizledik. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Bayağı bir tozlanmıştı. Bunu yıkayarak temizledik. Bir eski bir diş fırçası ile. Ama iyice kuruttuk. Yani bayağı bir kurutmanız lazım. Islak bir damla dahi bilgisayarınızı bozabilir. O yüzden güzelce kuruttuk, temizledik. Bunu fanımıza takacağız ve termal macunumuzu sürüp bilgisayarımıza yerleştireceğiz.
Arkadaşlar termal macunumuzu sürdük. Şimdi e, bu vida delikleri yuvalarına denk gelecek şekilde yavaşça dikkatlice yerine takıyoruz. Şimdi vidalarımızı çapraz olacak şekilde yerlerine takacağız. İlk etapta e, vidalarımızı tam sıkmıyoruz yerine yerleştirene kadar. Tüm vidaları. Şimdi vidalarımızı tamamen sıkabiliriz. Çapraz şekilde. İkisinden de eşit.
Ne çok aşırı sıkacağız ne de çok gevşek bırakacağız vidalarımızı. Tatlı sıkılıkta vidalarımızı bozmamak için. Şimdi fanımızın vidalarını takalım. Ve fanımızın güç kablosunu yerine takıyoruz. Şimdi, e, bilgisayarımızın RAM eklemesini de yapıyoruz. dört gigabayt RAM olan bilgisayarımızı sekiz gigabayta arttırıyoruz. Onu da şu şekilde çentikler denk gelecek şekilde ileri sürüyoruz ve yavaşça bastırıyoruz. Arkadaşlar termal macun ve fan temizliğini yaptık. Yeni RAM'imizi de taktık. Görmüş olduğunuz gibi e, fan temizliği ve termal macun değişimi bu şekilde oluyor. Bilgisayarımızın termal macun değişimi, RAM eklemesi ve fan temizliğini gerçekleştirdik. Bu işlemi gerçekleştirme nedenimiz ise bilgisayarımızın aşırı ısınması ve yavaşlamasıydı. Bilgisayarımız yaklaşık dört yıllık bir bilgisayardı. E, fanımız oldukça kirlenmiş ve termal macunumuz kurumuştu. Sizler de bu tarz sorunlar ile karşılaşıyorsanız aynı işlemi uygulamanızı tavsiye ediyorum. Fakat elektronik bilgisi olan arkadaşlara tavsiye ediyorum. Aksi takdirde geri dönüşü olmayan hatalara neden olabilirsiniz diye düşünüyorum.
Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olabilmek için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve mutlaka görüş ve düşüncelerinizi bana iletmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.